Biraz Free bence kimse bilmiyor diye düşünüyorum ben. Ama arkadaşlar çok iyi bir tane oyun. Arkadaşlar komut bloğu çağıramıyorsunuz ya, size komut bloğu veriyor. Ama tabii Wither Stone'u yapamıyorsunuz. Ama ben arkadaşlar komut bloğunu gizlice çalacağım ve Wither Stone yapacağım. Wither Stone! Arkadaşlar böyle şeyler var. Atlardan yapmamanızı istemiyorum ben. Nether End Portal. Nether End Portal. Bunu yapıyorum lan. Bunu oynayacağım. Çünkü arkadaşlar bu arada komut blokları gizli yerlerde, haberiniz olsun. Ve arkadaşlar bazı insanlar şey titreyebiliyor çünkü arkadaşlar şey bazen oyunda arkadaşlar komut bloğunun üstüne bir tane bir şey koymuşlar ya, o üstüne geldiğinde level atlamış olmuş oluyorsunuz. Onda insan bir ıh diye titriyor sanki Herobrine gelmiş gibi. Arkadaşlar ama bakın böyle hayatta kalmaya başlıyor. O zaman dur lan. Yanımda sandık var. Sandıkta iyi şeyler var. Tamam al. Sandıkta bir de elma var, tamam. Aa, 7 tane miymiş? Tamam. Eğer ne işimize yarayacak abi? Allah aşkına ne işimize yarayacak? Ben arkadaşlar hiç anlıyorum. Gerçekten. Ben ayarlardan arkadaşlar direkten komut kırmak için crit lan survivor crit, tamam. Bam. Şimdi yaratıcıdayım. Bam. Bam. Şimdi arkadaşlar lan o ne her şeyler var mı lan? Var var. Netherite. Burada galiba arkadaşlar canavarlar da var herhalde. Belki yoktur belki de. Ama arkadaşlar güzel yapılar var. Yapıyı ezip geçeceğim. Ama arkadaşlar güzel bir villa. Size bunu söyleyebilirim. Arkadaşınızı trolleyebilirsiniz mesela. Bakın arkadaşlar yapıda böyle şeyler oluyor. Şaka şaka, bunları ben yaptım. Böyle bir tane villa yaptım. Abi di baba. Bu evleri ama ben tabii bu evleri ben yapmadım arkadaşlar. Şaka şaka. Şu kısmı ben yaptım da şu kısmı arkadaşlar ben yapmadım. Gerçekten.
Ben şuradaki şeyleri hemen takip edelim. Buradaki şeyleri takip edeceksiniz arkadaşlar. Böyle şeyler olacak ya. Bunlar mesela yukarı doğru mu çıkıyor? Yukarı çıkacaksınız. Ama komut bloğu gördüğünüzde sakın onun üstüne girmeyeceksiniz. Bakın. Ne yazıyor? Stop. Korkabilirsiniz. Ne yazıyor? Burada da stop. Bunu kıracağım abi de. Kapıyı kırdınız. Bakın komut bloğu. Alın size komut bloğu. Lan! Abi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Direkt tamir ediyorum. Tamir ediyorum. Al abi de. Bir yatak da alayım da uyuyayım lan. Sabah olsun. Burada hiç uyunur mu lan burada? Bilmem de. Aa oynuyormuş lan. Ha tamam, sabah olduğunda güzel oynuyormuş. Arkadaşlar bakın burada Nether portalı var. Bakın Nether portalı. Doğma noktasını ben bu kısma ayarlayacağım. Ölürüm bilmem ne olur bilmem ne olur. One. One, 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 one. Tamam. Doğma noktasını ayarladık. Şimdi hızlı bir şekilde hayır, hayatta kalmaya geçmem. Arkadaşlar ilk biraz Wither Stone yapmak için bunlar yetmez ki. Bam! Arkadaşlar bu da yetmez. Bam! Kılıbını yapacağım arkadaşlar. Wither Stone'un kılıbını yapacağım buraya. Wither Stone oluşturacağım. Oluşturulursa tabii. Bir tane şimdi şuraya koyuyorum. Uçurur mu lan insanı bu? Lan uçuyorsun. Uç. Ama yine de havai fişek de iyi. Arkadaşlar kaçamam belki. Bah! Kaçamam diye arkadaşlar güzel şeyler alacağım. Doğma yerim artık burası olduğu için arkadaşlar şuraya giydi bir tane. Au! Ödüm koptu ama.
Tamam, bu komut bloğunu alacağım. Doğma noktasını ayarlayayım. Bam bam bam. Hatta arkadaşlar mıknatıs bloğu. Bam. Bu arkadaşlar iyi oldu. Arkadaşlar hiç uygun değil, o yüzden ben herhalde zehir okudur. Zehir oku. Zehir oku aldım. Bam. Hem bow hem de cross'tu yani. Yaylı tüfek hem de bir tane şey işte. Buranın altı boş. Hayatta kalmaya geçiyorum abicim. Hadi bu hiç bana göre değil. Survivor. Biliyorum arkadaşlar, bu hiç benim tarzım değil mi? Bunun komut bloğunu kıramıyorum. Allah aşkına tamam, madem kıramıyorum. Kır lan şuraları, kır. Kır biraz. Birazcık olsa kırayım arkadaşlar şuraları. Boşluk açtım. Wow! Sonunda wow! Lan abla, ben düşmek istiyorum. Yer genişmiş ama. Ben nasıl gideceğim oğlum? Ben nasıl buradan çıkacağım? Lan çıkın düşü şimdi önüme. Ben oyunu sevmedim. Lan ben nereden düştüm şimdi, buraya nasıl gideceğim? Onu nereden bileceğim? Şurada olması lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı gidelim. Nether portalının oralarda. End portalı da var. Bilmiyorum. İlk bir yatağımın olması lazım. Evet arkadaşlar, bir yatak olacak. Bir yatak olacak abla. Allah aşkına. Niye ölmüyorum ki? Ama valla beni ürkütüyor burası biraz. Au! Oğlum ölüm çıktı.
Ha öyle yapacağım biliyorum arkadaşlar. Böyle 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 şey koymuşlar. Şu yanlamasına flamaları nasıl koymuşlar lan? Blok yok, bilmem ne yok. Arkadaşlar komut bloğu belki stop stop yazacak lan. Komut bloğu şu anda aklımda komut bloğundan başka hiçbir şey yok valla. Size söyleyeyim, aklımda şu komut bloğundan başka hiçbir şey yok. Bu ne böyle lan böyle?
Yapalım ben.
Çok garip bir yere benziyor arkadaşlar. Ben kendimi direkt şuraya öldüreceğim. Ya da neyse lan. Kendimi vermem lan ben buraya. Var! Ama şuraya veremiyorum. Burası bir evin çatısı. Kesinlikle. Buradan düşersem zaten ölürüm mutlaka.
4, 5.
Ne? Abi niye ölmedim? Aa doğru. İyi ki bunu yaptım. Doğma noktasını ileride.
Bana gelmesi
Arkadaşlar benim niye bu kadar aklım çalışmıyor ki?
bana geldi.
Niye benim bu kadar aklım çalışmıyor ki?
Diğer sorularda geldi belki gelirse.
Bu ne? Password dur dur.
Biraz fazla şey yapıyorum çünkü kadın evde gittiği için mesajları gördü.
17 lan. Hiçbir şey. Bam 2.
Açıkçası ona vermek
1 mi lan? 1 mi? Egemen!
hiç alamadım ben. Şimdi de gelememiş.
Ha açıldı. Burada ne var? Bam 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 bam. Oğlum niye boşuna zaman harcadık ki? Kıralım gitsin işte, Allah Allah. Komut bloğu bakın burada. Bakın bakın insan şu istiyor. Bakın. Just. Oğlum burayı hiç sevmiyorum lan. Ben direkt çıkacağım. Vallahi billahi ben direkt çıkıyorum. Burası zaten hiçbir boka yaramıyor. Ben End'e gitmek istiyorum. End'e hayatımda bir kere bile gitmedim, haberiniz olsun. Gitmek istiyorum. Şu pusula nereye gösteriyor? Tam yanımı gösteriyor. Tamam, yana doğru gideyim. Yanlamasına şimdi dik gideyim. Birazcık kır. Bu kısma göre Buraya tamam. Hatırlıyorum, tamam, olmadı. Mıknatıs taşı da. Dur bunları kır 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 kır. Stop stop, acil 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 kır kır kır. Arkadaşlar Wither Stone'la ben onu yaparım. Gel o tamam iyi. Bir dahaki de Wither olacağım. Wither iskelet olacağım tabii ki de. O kadar da değil canım. Yukarıyı kıracağım abi de. Bam. Bam! En azından bir evim var diyordum artık.
Bayat istiyorsan Feriha. Feriha kalk görünmüyorsun.
<coughs> En azından bir evim var diyorduk artık değil mi? Allah Allah. Bam. En azından bir Wither Stone yapacağız. Herhalde Wither Stone yapacağız değil mi? Niye olmuyor? Ha, böyle oynayacağız değil mi? Ah bir de salla gitsin ha. Bam bam. Bir tane de. Niye altına koyuyoruz ki ya bir de? Aynı video şeklinde ama değil mi? Sadece arkadaşlar ortada bir kum koysak Wither zaten. Yaptığım evleri yıkıyorum arkadaşlar farkındaysanız. Ne yapıyorum arkadaşlar? Wither Stone'u yapmak istiyorum. Wither Stone'u hayatımda yapmadım demiştim size. 3 tane Wither. Bunları kafama taksam ben Wither'ım çünkü. Ben Wither'ım. Ben Wither'ım, kafama takayım. Neyse tamam tak. Tamam. Şu mıknatıs taşı işimize yarayacak. Bir tane de tabii ki yatak. Tamam, bir tane bir kere de yatalım, ondan sonrası tamam. Ay point set. Aa, tamam. Alayım yavru yokturmuş tamam.
Evet tamam bam. Yanlamasına değil lan. Ortalamasına bam. Böyle işte lan. Nerede bir şey bilmiyor yani. Bam. Lan çık çık. Allah Allah. Bunları deli edecek ya. Ne tehdit kaldı lan? Yok yok yok. Allah bam. Hemen. Bam. Al. Arkadaşlar Witherstone hareketi yaptım. Ben buraya Witherstone. Abi Witherstone yaptım. Lan al. Yine düştüm. Aa yine düştüm. Ne olacak? Hey. Düşmekten bıktım lan. End bilmem ne, end bilmem ne şeyleri vardı. Bunların artık yok galiba. Hakikaten burası karanlık bir yere doğru mu gidiyor lan? Yok, buraya blok koymuşlar. Bizi kandırmaya çalıştıklarını biliyorum. Çünkü arkadaşlar zaten o kadar şeyde gözükmez ve su gitmiyor. Ama burası güzelmiş ha. Burayı beğendim abi. Arkadaşlar videoyu şimdi burada bitirsem ne olacak? Bitirmesem ne olacak? Değil mi? Ne bitireyim ki? Daha video bitmedi Allah Allah. En şurada olması lazım lan. Top koç ne oradaysa end. End burada ya da orada. Ama ben şu anda burada olduğunu şey biliyorum. O yüzden arkadaşlar buraya şuradan geçit varmış. Gördüm ama lan lan. Ha, checkpointler var ya arkadaşlar. Onların en şey olduğundan anlarız. Oraya gelmiştik hatırladım. En altta bulmuştum ben. End burada.
Ben o Defnoş'u ne yapayım? Öldüreyim mi o Defnoş'u?
Ne diyor? End tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Niye başka evde olunca olmuyor muymuş?
Bam.
Kendi evinin ne özelliği var acaba?
Bismillah giriyorum arkadaşlar.
Allah'ım ya. Ne ara sordun sen ya? He.
Lan kıramıyoruz da girelim bari. Kıramıyoruz da zaten arkadaşlar bir şey olduğunda direkt şey yapalım. Lan! Neyse checkpoint alayım bari.
He, hemen hesap.
Niye uçuyorum lan?
Lan oğlum hadi artık.
Hı.
Butonlar nereye gösteriyor ya?
Niye, ne varmış sizin evinizde? Ne varmış sizin evinizde? E tamam. Zannetse git bir kafeye gitmiş, bütün doğum günü partisi verilmiş orada kendilerine.
O ne lan? Ha onlar şey duruyor.
Giysin yine o kraliçe elbisesini gelsin. Onu biz burada iyi ağırlarız, merak etme. Kendi evi gibi.
Tamam. Ben niye buraya geldim hiç bilmiyorum. O ne lan? Ha şunu biliyorum.
He.
Savaş bir oyunu şey yapayım ilk.
Hmm. He. Hmm.
Ama niye bu kadar yavaş gidiyorum?
Benim evde bir nasip olmadı. Mustafa izin veriyor, ben yapamıyorum. Adam diyecek ki veriyorum yine yapmıyorsun. Benlik bir şey yok hani.
Lan lan lan.
<laughs> Ya öyle olmuyor işte. <laughs> Ya bir nasip olmadı arkadaşım. Ben de sabah diyorum ki Aslı'ya. Aslı diyorum bize geliriz diyorum. Olmadı diyorum Defne'ye burada sürpriz yaparız diyorum. O da dedi ki tamam dedi. Ama Defne benim şeyimi bozdu, planımı, programımı. Sabahtan dedim yani senden sonra. Sabah oluyor bana göre. Bana göre sabah oluyor. Senden sonra ben Aslı'yı aradım. Dedim ki Aslı böyle böyle bir şey düşünüyorum dedim. Cuma günü işim var mı?
Aa, yolculuk keyifliymiş.
O da dedi bir arkadaşa gideceğim dedi de. Hani bilmiyorum bakayım dedi.
Gerçekten arkadaşlar keyifli. Biz yapamıyoruz arkadaşlar, bunlar yapıyor.
Erteleyebilirsem dedi onu şey yaparım dedi.
Nasıl oluyor ya?
Ertelerim ya da sabaha çekerim dedi. Kahvaltıya.
Manzara güzelmiş.
Ben de dedim ki o zaman dedim eğer hani gelirse sabah kahvaltıya ya git ya da ertele dedim.
Ne kadar yol var lan? Ha düdük düdük.
Hani bize gelirsiniz dedim. Hatta dedim Emrah'la konuştuk. Defne'nin doğum günüymüş dedim. Buraya da şey yapabiliriz dedim.
Ablam.
O da dedi ki olur dedi.
Bu nasıl duruyor lan abla?
Benlik bir şey yok şu an.
Abla.
Sadece o kızı şey yaptı.
Ablam sen nasıl duruyorsun?
Elif'i de aradım sonra dedim hani Elif olur dedi ben sabahtan döneceğim dedi ablamla.
Lan ablaya bile söylemez. Abla sana siz duruyorsunuz da.
O da gelecek. İlknur herhalde işte şey yapmış.
Ha buraya getiriyor. Ben anlamıştım zaten ilkten.
Daha tam okuyamadım.
Burada arkadaşlar yine eltra, meltra, elmas şeyler, melmas şeyler.
Evet, öyle. Aynen öyle dedi. Onun dışında da zaten kimseyle görüşmedim.
Arkadaşlar bu sadece Minecraft'ı bilmeyenler için öğretiyor.
Ben şöyle plan yapmıştım. Yani ben burada ayarlarım, siz sürpriz olarak gelirsiniz diye düşünmüştüm ama Defne bana şey yaptı.
Bu ramen. Tamam tamam anladım.
Hem de sana sıkıntı olmazdı. 2 gün üst üste yorulmazdı.
Merdiven.
Vay be, bu ne aşkı ya. Vay be, bu ne aşkı ya.
Lan! Çık çık çık.
He, kapat diyor yani.
Tamam.
Aynen aynen.
Şurada olması lazım. Evet buradaydı.
Tamam.
Ne? Password?
Niye?
1769 1769 burada ne yazıyor?
Ha, niye?
1 7 0 1 Ne?
Yani. Aynen. Ya zaten aynı şey.
Abi hiç ihtiyacım yok. Kazmaya da. Sadece abi bal şişesi olur, tamam. Aa, password. Elmas da olur abla. Ablam tamam, kürek de olur. Tabii elmas da olur. Tabii şunlar da olur. Ama ablam birazcık fazla. Birazcık fazla. İşime yaramayan şeyleri de buraya atacağım. Ama işime yaramıyor. Onun varsa olduğundan crafting table yaparız. Crafting table'dan en azından bir şeyler yaparız. Elmas gözlük. Bilmem ne. Bilmem ne alalım lan.
Çok sorun değil ya.
Bir tane büyülü kitap çıktı. Okuyayım bakayım ne varmış.
Ben zaten diyorum ya bugün onun planı yaparak bir şey yaptım.
Bu ne? Hiçbir şey yok. Ne diyor? Burada sıfırdan başlıyor. Orada birden başlıyor lan acaba? Ha, burada sıfırdan.
Aradım biraz önce.
Aa.
O da dedi ki yemekleri yap dedi sen orada. Şu an bir şey yok dedi.
Ha ne? Not bırakmış lan oraya.
Ben şimdi yemekleri başlayayım burada yapacağım.
Gördüm gördüm.
Orada yapacaktım gidip de o da dedi şu an soğuk dedi gelme işte.
Abla. My can. O zaman buraya yazacağım. Ne yazayım? Arkadaşlar aklınıza tutun bakın. 0. Hatta arkadaşlar ben aklımda tutayım. 0 1 7 6 9. Kitaba bunları yazacağız. Neydi? Yazılmıyor ki. Bunda da galiba bir şey yazıyor ama yani bir şey yazılamıyor. Password galiba bir şey için lazım olacak. Niçin? Şunun üst kısmına bir çıkayım. Üst kısmında diğer şeyler vardır herhalde. Mıknatıs taşını şuraya koyayım. Bana bir yok bir yaptım ya. Ha birazcık varmış lan. Lan bir stick tahtam var ya. İnsan daha ne ister ki zaten?
Hadi lan. Hadi. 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 Geldim lan. Vallahi geldim. Bu benim ne yapmamı istiyor şimdi lan? Lan ben boşuna mı yukarı çıktım? Ulan ölürsem doğma yerimi ayarlayayım şimdi. Arkadaşlar. Bunu öleceğim için arkadaşlar mezarımı yapayım bari. Şuraya kırıp mezarımı yapacağım arkadaşlar. Mezar taşımı koyayım. Şuraya kazıyım. Mezarım arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Birazdan mezarıma gömerler beni herhalde. Şu taşlar alayım. Ay bom. Bom. Şimdilik açık kalmasın da kapalı. Aa! Orada kalsam ölürdüm. Tamam, mezar taşımı koymuşum al. En şeyimi de koyayım. Allah rahmet eylesin ablacığım. No! What? Bir kalenin etrafını dolaşacağım. Neyse olmadı giderim diyecektim de. Elime gelirse yuh derim. Arkadaşlar burada emojiye benzer bir taktik. Olur mu bilmem. Wow! Olmadı lan. Arkadaşlar merdivene atlarsan hiç canın gitmez. Saldırı bam! Pasaportu ne yapacağım ki? Niçin kullanacağım arkadaşlar daha doğrusu? Onu anlamadım ben. Table yapacağım. Ben birazcık table yapayım.
Alo.
Ha şöyle bam bam bam.
Şimdi Emran aradı da şey diyor, Cuma günü benim kızımın doğum günü diyor.
Diamond! Gold!
Arkadaşlarıyla yapmak istiyor diyor.
Yani altın.
Cuma günü doğum günü yapsak diyor, sen diyor başka gün alsan olur mu diyor.
Lan table bulamadım he.
Dedi,
İşte table'ım var.
ben dedim burayı ayarlayalım dedim.
Table'lar yapacağım.
Hani gelsin ben dedim burada hazırlarım.
Baba.
Yine elbisesini falan neyse giysin. Arkadaşlar buraya gelsin. Burada yapsın sürpriz doğum günü gibi. Yok dedi, o hiç evde arkadaşlarla yapmadı şimdiye kadar dedi. Biz hep aile arasında kutlamıştık dedi şimdiye kadar. İlk defa arkadaşlar yapacak, illa kendi evi olsun istiyor dedi. Ben de dedi kırmak istemedim. Ben de dedim lan ben bir türlü nasip olmuyor. Habire koca izin veriyor. Ben bir türlü dedim alamadım sizi.
Dedim bir türlü denk getiremedim dedim, ayıp oldu. O da dedi şey yaparsın dedi, sonra alırsın dedi.
Birazcık tamam.
Acele etme. Ben de dedim tamam o zaman sen yap, cuma günü sana gelelim madem kırılmasın kızım.
İşime yaramayan şeyleri atıyorum.
Bir tanecik kızım var diyor, kırılır üzülür diyor. Hep diyor aile arasında yaptık, hiç sizin gibi hani yapmadık diyor, o da istedi diyor. Ben de dedim iyi tamam o zaman. Ha, dedim ben sana o zaman zaten hazırlık yapacağım dedim ben. İstersen kek falan yapalım, kek börek falan. Yok dedi, siz gelin yeter, ben zaten yapacağım dedi.
Arkadaşlar tamam. Bunlar şimdilik.
Pasta falan ayarlarım dedi.
Şimdilik arkadaşlar
Ben de tamam o zaman sen o zaman cuma günü al dedim. Ben de o zaman dedim hafta sonu kocanız var alamam. Pazartesi ya da salıya sıkıştırayım ki çünkü perşembe de şey var, gün var.
elmas giyeceğim. Çünkü netherite daha güçlü. Şöyle arkadaşlar. Hazırdan tutayım.
Pazartesi o zaman ben de alırım.
Şimdi ben nasıl gideceğim?
Tamam çocukları en azından okula bırakırım. Sen de yaparsın.
Nasıl gideceğim?
O zaman öyle diyeyim.
Atlayarak.
Pazartesi ben de alacağım o zaman diyeceğim. Daha getirmeyin diyeceğim.
Ya! Aa!